Hepsi aynı diye. Sadece arabalarla bir de üstünü örtmemek lazım. Hani biz arabaları konuşuyoruz, belki de konuşturuyorlar ama asıl işte, e, otellerde, lüks otellerde yaptıkları çalıştay, kurultay, kıltay, yüntay, kavuştay şeklindeki organizasyonlar başka, israflar, yani nereden baksanız şimdi arabalar hani altı milyar etse ya da altı yedi milyar etse dolar bir, bir anlamda. Ee, şeyler, o bahsettiklerimle beraber aslında tasarruf sadece arabalarla sağlanmaz. Hani yok çalıştay, yok kıltay, yüntayları bile kesseler çok daha ciddi tasarruf edebilecekleri meblağlar var ama yapabilecekler mi? Bir de sizinle bir şey paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz ben daha yeni Londra'ya gittim, ee, bir, bir iki hafta önce. Oradaki ev fiyatlarından hani bahsetmiştim, araştırmıştım. Şimdi şöyle, çok enteresan bir ev alıyorsanız Londra'da tabii ki çok para verirsiniz. İşte yeriyle orantılı, işte o eski Victorian tarzı vesaire, hani seçenekler çok e, lüksleştikçe ama hani benim size gösterdiğim yerler vardı. Daha bizim böyle ne bileyim e, işte bin dört yüz elli üçe benzeyen veya İstinye Park'a benzeyen, işte hani orta üst olabilecek yerler. İşte dört yüz, beş yüz, altı yüz bin pound gibi bir şeydi. Ya bugün bak gerçekten sırf meraktan, şimdi ismini vermeyeceğim de Barbaros Bulvarı biliyorsunuz çok değerli bir arazi, çok merkezi bir yer. Ve oralarda hani binalar, apartmanlar çok eski olduğu için oralarda dönüşüm geçiriyor. Hani kendi oturanlar mı dönüşüyor yoksa onlardan mı satın aldılar, detaylarını bilmiyorum. Ama orada bir proje yapılıyor. Eski askeriyenin yanında, jandarma dikim evinin biraz böyle bu tarafında eski jandarma dikim evi. İşte bir proje yapılıyor falan. Böyle hani lüks gibi ama böyle acayip lüks de değil ama şey üstü yani, böyle orta üst bir yer. Hadi lüks diyelim. Ee, şey aradım, dedim ki açayım sorayım ne kadar bir, hani merak ediyorum şimdi geldim hani İngiltere'de Türkiye'de evler çok pahalı falan. Dedim ki ya merhaba, iyi günler iyi günler. Dedim evler ne zaman bitiyor? İşte dedi altı ay sonra bitiyor proje. Peki dedim ne kadar fiyatlar? İşte ne bakıyorsunuz? Dedim bir artı bir, iki artı bir fiyatları nedir? Dedi ki bir artı bir yok projede. Peki dedim iki artı bir fiyatları nedir? Minimum dedi, bakın kulağınızı dört açın. Minimum dedi iki buçuk milyon dolardan başlıyor dedi. Arkadaşlar Türkiye'de emlak fiyatları artmamış, uzaya gitmiş. Hani dilim tutuldu. Uzaya gitmiş yani. iki buçuk milyon dolardan iki artı bir. Bu da tahminimce en küçüğü herhalde. Hadi araya tanıdık soktun, onu yaptın, paran hani yok da diyelim ki var, olsun iki olmaz ya bu arada. Mümkün değil ama iki milyon bile çok pahalı. iki buçuk milyon dolar. Barbaros Bulvarı'nın evet şeydesiniz, o çok merkezi bir yerdesiniz. Ee, ama su alabilir miyim ya? Ama yani yine de Türkiye'de emlak fiyatları hani Uçmamış diyorum ya size, uzaya gitmiş. Ya bu paraya yemin ediyorum Londra'dan iki üç tane belki de dört tane kasarsanız duruma göre ev alırsınız net olarak. Ben size söyleyeyim. Yani de, dehşet, yani dehşet. Üstelik de getirisi buradaki kiraya verdiğinizden daha fazla olur. Yani çok acayip paralar değil mi ya? Hani o paraya diyelim var paranız, gittiniz Londra'da üç tane aldınız. Üçünün kirası, yani onun kaç katı kirası olur? Yani öyle de bir parayı aldınız, orayı en fazla ne kadara vereceksiniz ki kiraya? iki yüz bin liradan fazla kiraya veremezsiniz ki. Londra'da aldığınız yeri nereden baksanız üç bin, dört bin pound ya da üç bin, beş bin arası bir şeye verebileceksiniz rahatlıkla. Yani hem yatırım olarak şey değil, cazip değil, hem de oha yani hakikaten. O yüzden ee, <laughs> demiş ki bak Bahar'dan uyuşturucu satıcıları falan onların alıcı kitlesi, biz değiliz ki demiş. Vallahi doğru söylüyorsun kardeşim, isimdaşım, ne diyeyim yani, çünkü bunlar akıl kârı paralar değil yani, hani yatırılacak. Hakikaten paranı herhalde aklamaya çalışacaksın falan. Hani öyle şeyler, öyle işler. Tabii hepsi için söylemiyorum ama bana açıkçası fahişin ötesinde geldi ya. Ee, iki buçuk milyon dolar verip trafiğe takılacağım, bir de çok avantajlı. Evet. Leicester'dan on beş tane alırım demiş. Balmumcu değil mi? Evet, Balmumcu işte eski ya Plaza Otel'in karşı tarafı böyle arkaları şeye dönüşüyor. E, deprem dolayısıyla herhalde dönüştürüyorlar. Bir de yeniliyorlar arkadaşlar. Neyse, züğürdün çenesini yoracak cinsten demiş. Yani tamam, yeri çok iyi, köprüye hemen oradasın falan ama bir tane de bardak getirmediler ya. Pardon. Ee, ama şey, dediğim gibi çok değerli bir yer. Evet, çok değerli de o kadar mı değerli? Bilmiyorum. Bilemedim ben. Neyse, devam edelim. Ee, emlak bence Türkiye'de yönünü şaşırmış. Kumpir üç yüz T L ise fiyat e, galiba normal demiş. Valla ben emin değilim ya arkadaşlar. Ali Koç'u ekranlarınıza getireceğim. Fenerbahçe'de başkanlık yarışı ne olacak, Galatasaray'da durumlar ne olacak bilmiyorum ama bu federasyon başkanı gitmeden hiçbir şey olacağı yok arkadaşlar. Ali Koç da nitekim bunu belirtmiş.
Sayın Başkan, ben size bir şeyler söyleyeyim. Beni de iyi dinleyin. Yani söz konusu milli değerler ise bizleri en son sorgulayacak, bizlere en son laf edecek kişilerden biri sizsiniz.
Niye sizsiniz? Çünkü sizin iki telefonunuzdan da ByLock çıktı. ByLock, iki telefonda da ByLock çıkan biri bize milli değerler konusunda hele Fenerbahçe Spor Kulübü gibi ve diğer kulüpleri de söyleyeceğim, hiç asla bir laf edemez, konuşamaz, yön veremez, ithamda bulunamaz. Ben size bir hatırlatma daha yapayım. Sizin telefonunuza ByLock yükleyenler var ya, benim telefonlarımı iki yıl boyunca kanuna aykırı bir şekilde dinlemişler ve benim iki tane davam var. Bir tanesi Ergenekon örgütüne mensup olmak, bir tanesi de uyuşturucu ve tarihi eser kaçakçılığından başkasının ismiyle yapılan binlerce dinlemem var. Yani ne demek istiyorum biliyor musunuz? Sadece telefonlarımızdan yola çıkarsak, milli değerler konusunda kimin doğru noktada, kimin yanlış noktada olduğunu herkes net bir şekilde anlamıştır. Sadece telefondan diyorum, başka şeylerden çıkarsak daha da netleşir. Onun için sakın ha, sakın ha bir daha böyle bir şey yapmaya tenezzül etmeyin. Sizin için çok tatsız olur. Ben ülkemizi de anlamıyorum. Futbol üzerinden bu kadar kaos yaratmaya çalışmış bir örgütün yanından yakınından geçmiş kimselerin futbolda olmaması lazım ya. Bu nasıl, nasıl bir yüz seksen derece değiştik mi, dönüştük mü biz ülke olarak? Artık bu konu mevzu önemli değil mi artık? Biz Fenerbahçe Spor Kulübü olarak üç Temmuz'u yaşadık. Hassasız bu konuya. Belki gereğinden fazla hassasız ama hassasız. Niye? İnsan mı kalmadı bu ülkede ya? Biliyorsunuz seçimlerden önce benim bazı açıklamam olmuştu. Niye başkanın başkan olmaması ile ilgili. Tabii ByLock işleri yoktu o zaman. Çünkü hassas olduğumuz için. Çok acı tecrübelerimizin olduğu için. Hakkımızın yendiği için. Hala belimizi doğrultamadığımız için yıllardır o yaşananlardan sonra. Ondan sonra şunu söylüyorum. Bu FETÖ unsuru hala Türk futbolunun içindedir. Daha her geçen gün daha fazla temizlenmesi gerekirken bence daha fazla tekrar o günlere dönme adımları atılmaktadır.
Valla ben ka- ka- katılıyorum söylediklerine arkadaşlar. FETÖ unsuru biliyorsunuz Galatasaray'a yaptı, şey, özür dilerim, Fenerbahçe'ye yaptığı operasyon öyle yenilir yutulur değil. Aziz Yıldırım bunun bedelini çok ağır ödedi. Hani ne şeyi, ülke elden gidiyor dedi ve nitekim iki bin on altıda bunu hep beraber test ederek, tecrübe ederek gördük, e, baktığınızda. Dolayısıyla öyle çok basit bir şey değil ama Galatasaray içerisindeki yapıda daha rahat konuşlanabilecek, e, bağlantıları olduğunu ben düşünüyorum açıkçası baktığınızda. Düşünmüyorum. Bunu bilen biliyor zaten aksine.